Ekonomi ve Enerji Bakanı Olgun Amcaoğlu, Türkiye'den Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne kabloyla elektrik getirilmesinin çok değerli bir adım olacağını, bunun ülkeye tartışılmaz büyüklükte güç kazandıracağını söyledi. Akaryakıt fiyatlarına bu gece yarısından itibaren geçerli olacak şekilde zam yapıldı. Bu durumda 95 ve 98 oktan benzinin litresinde 1.59 Türk Lirası, Euro dizelde 1.42, gaz yağında ise litresinde 1.69 Türk Lirası zam yapılmış oldu. Yeni akaryakıt fiyatları bu gece yarısından itibaren geçerli olacak. Cumhuriyet Meclisi Hukuk, Siyasi İşler ve Dış İlişkiler Komitesi Türkiye Büyük Millet Meclisi İhtisas Komisyonlarıyla görüştü. Toplantıda konuşan Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyon Başkanı Akif Çağatay Kılıç, "Bizler her fırsatta muhataplarımıza Kıbrıs sorununu anlatıyor ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımaları yönünde çağrı yapıyoruz. Bu bağlamdaki çabalarımız devam edecektir" ifadelerini kullandı. Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Erhan Arıklı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ehliyetlerinin şeklinin değişeceğini ifade ederek, "Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ehliyetlerine Türkiye'de olduğu gibi çip takılacak" dedi.